Balık Aşığı kanalından herkese selamlar dostlar. Sabah suyu levrek peşindeyiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı, yine bizi Balık Asi bir Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın dostlar. <coughs> Bugün parçalı bulutlu, yer yer zaman zaman yağışlı güzel bir hava var. Bakalım bu havada bizi güzel karşılayacak mı deniz ana? Hop, aldım. Aldım dostlar. Tral. <laughs> Tral geliyor. Gel babacığım. <laughs> Tral geliyor, tral. Bak işte ya. Hiç beklemediğim bir şey. <laughs> İlk atışta ha. İlk atışta bir tane tral arkadaşlar. Karidesi atladı. Pandora'ya 27. Bakalım devamı gelecek mi? Şöyle güzel güzel bir tral arkadaşlar. Şaka gibi ya. <laughs> Avımız daim olsun. Evet dostlar, Deniz Ana'dan bahsediyorduk. Deniz Ana ilk atışta bizi nasibimizi verdi inşallah. Birkaç parça yanına bir şeyler daha olur. Biraz takım bilgisi vereyim dostlar. Kamışım Major Craft Cross Tech 223 santim 0.6 10 gram. Tabla ruşlu güzel bir kamış. Dur lan. <laughs> Makinem Shimano Nexave binlik. Üzerinde Stroft 06 ip misina sarılı. Lider olarak Daiwa Tournament 0.26 milim. Clips'in BKK çift 0. Sahten Pandora E27 dostlar. Dostlar, bu takımlardan edinmek isterseniz avmania.com'dan edinebilirsiniz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Laos var gene.
Aldım dostlar. Aldım. Haydi be. Yapma be. Tuh. Harika bir balık aldık bıraktık. Tüh. Gel gari buraya gel. Lan arkadaş neciymişsin ya? Daha gelme benim oltama. <laughs> Bir tane Laos. Oynaşıp duruyor ya. Kurtaracağım ki daha gelme. Tamam. Ne yedin sen? Yediklerini göster. Göster bakalım yediklerini. Yok bir şey yememiş daha. Dur. Göndereceğiz, tamam mı? Haydi bakalım. Güzel be. Çok yakışıklı. Git hadi git. Evet dostlar, bir tane levrek gördük. Bir levrek oynağı gördük bakalım. Hemen onu atacağız şimdi. Karşıda bir levrek oynağı oldu. Al da gel oğlum o zaman. Al da gel babacım o zaman. Haydi babacım be. Yapış be.
Öf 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 öf. Karides hopla diyor yine. Güzel bir levrek var dostlar da. Kandırabilirsek karides hopla diyor vallahi. Hadi be babacığım. Bir şey aldı. Ne aldı? Laos. Laos, seni sevmiyorum Laos. Göndereceğiz arkadaşlar hemen bunu. Kaç lira oynuyor bu? Ben şöyle bir tane Laos gönderiyorum arkadaşlar.
Aldım. Aldım dostlar bir tane. Aldım güzel balık. Güzel balık dostlar. Tasmamızı attık ama İnşallah levreğimizi aldık. <laughs> Aldım aldım. Aldım, mükemmel balık. Gel babacığım. Gel. Gel babacığım, mükemmel balık dostlar. Harika boy. Harika boy. 2 kilosu var. 2 kilosu var dostlar. Gel babacığım gel. Yapma bunu. Aldık dostlar. Aldık da. Oh. Biraz çabalattı vallahi bizi. Biraz çabalattı dostlar bizi de ama aldık levreğimizi. Harika boy be. Harika boy be. Efsane boy. Mükemmelsin be. Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki? Peşinde olan herkese rast gelsin dostlar. Harika boy bir tane. Paşamız be. Harika boy be. Avımız daim olsun dostlar. Olta suda olan herkese rast gelsin. Aldım. Aldım dostlar. Çapraz bir atışla yine bir levrek aldım. Gel bakalım babacığım. Çapraz bir atış yaptım. Yine güzel bir levrek dostlar. Porsiyonu bir tane.
Evet dostlar. Şöyle porsiyonluk bir tane daha. Ama ben bunu göndereceğim dostlar. Dur babacığım, senden bir poz alacağız. Göndereceğiz sonrasında. Evet dostlar, bir tane porsiyonluk. Ama paşamızı aldık zaten. Bunu iade edeceğim. Şöyle bir gösterelim. Şöyle bir gösterelim. Güzel bir tane arkadaşlar. Porsiyonluk. Hemen iade ediyoruz. Çok üzmeden. Git bakalım. Mükemmel be. Ava devam. Mükemmel be bugün. Çok güzel bir av geçiyor arkadaşlar. Bir tane paşamızı aldık. Bir tane paşa kaçırdık. Bir tane porsiyonluk bıraktık. Ondan da çok mutluyuz. Bir tane tralimiz oldu. İki tane laosumuz oldu. Mükemmel be. Ava devam. Bakalım daha neler olacak. Hop, ah, aldı bıraktı be. Üf be. Çok güzeldi. Çok güzeldi dostlar. Bunu aldı bıraktı. Yapma be. Yapma be. Dostlar, bugünlük avımı sonlandıracağım. Aslında balık yapıyor. Devam edebilirim ama yeterli. İki parça balığımı aldım yemelik. Güzel, keyifli de bir an yaşadık. İki tane kaçtı. Bir tane tralimiz oldu. İki tane laosumuz oldu. Bir tane porsiyonluk iade ettik. Yanına bir tane de mükemmel bir paşamız oldu. Daha ne isteriz dostlar? Güzel, keyifli bir gündü benim için. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı, duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmından bizimle paylaşmayı, beğenmeyi, yine bizi Balık Asi bir Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın dostlar. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkta kalın, balıkta kalın. Hoşça kalın dostlar.